Jordi. Bir daha oynayabilirsin bana. Bana gelebilirsin Jordi Alba. Kanka.
Bir dakika bir dur.
Lan ne dur, adam geldi. Bana amına koyayım dur diyor herhalde. Gelsene oyalıyorum.
Geliyorum. Oğlum beş levelim. Ben ona vuramam ki Samo. Öldün zaten amına.
Kanka zaten öldüm de iki saattir çağırıyorum ama siktir git amına koyayım ya.
E gerizekalı ben ta neredeyim görmüyor musun?
Ama mal mısın? O, bir dakika boyunca gel dedim, bana da alacak dedim ya. Bağırmayın Ulaş. Oh, oh bot da öldü kanka.
Şuna biraz vurayım bari amına. Helal lan.
Piçe bak. Gel bunu oynayalım bari amına koyayım.
Ya kesemeyiz kesemeyiz. Mal mısın Samo ya? Vuramıyorum vuramıyorum.
Keseriz. Ben vuruyorum gel.
Bir dur ama red'e gitmedim daha ya. Sen de girme oğlum mal gibi gelip gidip ölüyorsun orada ama.
Girmiyorum piç, arkama bir anda ışınlanıyor ya. Orada zaten Q'yu koyduğu gibi kaçamıyorum zaten.
Saçma yarim kaşların içim cızletmiyor.
Level attı.
Nay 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 nay. Oğlum bu el
Hı. Aslında ben de tam oynayacağım.
nasıl geri çıkıyorlar hemen ya.
Kanka al işte ya.
Oo tamam. O oradaysa güzel.
Yarrağımın zaten önde amına koyayım. Bir de geliyor adamı şey atıyor ya.
Tamam tamam. Güzel güzel mal ben şey alacağım. Ejderi.
Kim ejderha? beş sıfır oldu oğlum, adam tecavüz edecek herkese gel. Ama halen yani bir ve birde alıyorum adamı, öyle düşünebilirsin.
Tamam şu an çok iyi oldu ama ben buraya alacağım. Kill de aldım.
Neyse ben biraz farm yapayım bari ya.
Hmm.
Zaten karşıda şey Kai'Sa'yı falan teklerim.
Farm yap aynen. Bizi bilecek her kuşun eti yenmez. Her yaştan kişi vakit dinliyor ki. Bunu hiç bilmeyen her yaştan kişi.
Sen de git kanka şey kill al biraz, sen çok güçlüsün, herkese tek atarsın. Kastın.
Tamam işte kanka ben de öyle şey yapıyorum da adam tek tutamıyorum ki ya şerefsizleri. Hiç gez gezmiyorlar.
Bak ya gel gene öldüm ki ben.
Dur bakayım şöyle bir şey yapsak nasıl olur?
Hop ultimle kaçtım lan. O kadar güzel oynadım ki anlatamam sana da.
Bu ne amına koyayım?
Ama kule altı çıkamıyorum işte o sıkıntı.
Öl lan. Öl lan orospu çocuğu.
Yani oha klası.
Oğlum çok saçma oynadım ya. Ne?
Klası de Thresh'e bak, Thresh dört bir amına koyayım. Kanka sikeceğim ama bu adamı ya. Vallahi sikeceğim.
Benim daha yeni item bitti.
<laughs> Benim iteme daha bin golda ihtiyacım var. Ben, ben daha solaya gitmiyorum ya. Kası kasaya kadar. Bari millete yardım edeyim. Kule altından çıkartmıyor.
Mal sola git Yasuo'ya de ki Yasuo gelsin oğlum.
Yani o da sekiz level oğlum ya. O da sekiz level. Adam on bir level amına
Sen farm yapacaksın, yapacak bir şey yok. Git tapa kule altı kal.
koyuyorum. Kanka yok hiç, hiç getirmiyor kuleye. Gel birlikte dalsak alırız ama tutuşturum var.
Oğlum. Ama onu var ya siksen <laughs> alamayız.
Allah alırız lan, ben vuruyorum iyi vuruyorum ama işte öldüremiyorum.
Tamam bekle. Geliyorum.
Gel.
Geliyorum oğlum.
Şimdi bana zaten arkama geçecek o. Geçtiği gibi gel, tamam mı?
Direkt gelmeyeyim mi?
Dur bekle, şimdi o bana alacak.
on bir level amına koyayım.
Bak şimdi gel.
A, W atsana ona.
Tamam gel.
Geldim.
Turu da saldım. Verdim ilacın etkisini. W atacağım.
At hızlıca hadi. Amını siktim. Oha amına koyayım.
Bana bir tane daha Q atarsa öleceğim bile.
Dil attı öldüm lan.
Dalalım mı?
Ya bir siktir git ya, nereye dalıyorsun?
Dalayım mı? Bak şimdi benim arkama uçacak, şimdi gene öldürecek beni.
E, tamam sen de geri kaç. Nasıl fikir?
Kanka farmı da itmiyor itmiyor. Son vuruş atıyor.
Oğlum şey nerede?
Her yaştan biri
Karşıdaki jungle nerede? Mal. Ben bunu kesemez mi?
mal gibi oynuyor ya.
Uyum sağla.
Bak ya. Beni bir yutuyor bir de Q'yu bir koyuyor kanka amına koyayım.
Aa ben bunu kestim lan. Gel lan buraya yarram.
Kes. Yarrak kesersin o sana tek atar.
Bu mu?
Hı?
Attı kanka bak.
Atarsın dedim. Bak bak.
<laughs>
Ben daha soloya gitmiyorum ya.
Mal söyle bota tapa çıksın.
Kanka onları da siker ki orada. elli yedi farmım amına koyayım. Trash line'ı.
<laughs> Oğlum Yasuo'yu tecavüz ettiler tapta amına bitti. Dur lan geldim amına koyayım.
Olsa kesmişti onu.
Vay amını siktim çocuğuna bak ya.
Evet. Ne yapayım sizin boş muhabbetlerinizi. Oo. Ya orospu çocuğu bu adam ya. Bunun annesi yok ya.
Ne oldu lan? <laughs>
Ultimle kaçtım Allah'tan. Bak geliyor halen köpeğin evladı. Kanka mal gidiyor çalıda saklanıyor arkama çıkıyor amına koyayım ya. Adamı botta görüyorum bir bakıyorum sola da amına koyayım. Evladı ya. İtem alacağım alamıyorum amına koyayım bu çocuğu yüzünden. yüz golda ihtiyacım var ha.
Hatırladım hatırladım.
Altında bekleyeceğim şimdi yüz golda. Kanka gel bak kule altı da alacak bana şimdi.
Kanka bak ben neredeyim bir bak.
Canıma canıma bir baksana Allah için.
Tamam sen de bana bak ben neredeyim.
Thresh geliyor. Thresh gelsen ne olur amına
Oğlum sıfır bir adamda shutdown var. Şaka mı bu kanka?
koyayım. Yarram sen.
Ne dedin sen beni ya?
Ha. Öyle. Yarramsın. Sigara içmişsiniz gene bayılıyorsunuz amına.
Yok bu arada. Ben bırak bir daha.
Bunun sesine kim verdi ağzına amına koyayım?
Onun sesi kısılıyor.
Neyle? Hadi. Var. Al yarrağımı.
Ya kanka hadi F F verek ya.
Ne F F oğlum taşıyacağım ben.
Hı hı.
Bak kill aldım. Tek tek ne geliyorsun yarram, sikerim elanızı, geçin lan içeriye.
Ben seni oğlum ben şimdi geldim ama.
Şahnaz aradı beni.
Yemin et.
Kavga ettik dedi Kerem'le, o mal arkadaşını oradan al falan dedi. Ne ara kavga ettiniz?
Ne zaman aradı?
Daha demin.
Açsana.
Ha yarram ha. Amına siktim çakalı. Ha. Ne ara öyle bir şey oldu? Ha? Yok lan.
doksan altı sıfır dört amcık.
Tamam o zaten. Kavga etmişsiniz.
Benim ben
Onu var ya Ümre'den aldığımda havalimanından açtım, halen bitmedi ama bir buçuk aydır orada. Bir buçuk aydır açık ama. Ölürsem falan yedim.
Sen yemedin mi? Ne zaman?
İşte Ümre'den <laughs> geldim de. Havalimanında.
Bir buçuk aydır burada sen ve bunu içemedin mi?
Yok. Yok lan mal. Arada bir atıyorum ağzıma. Volüm inmiyor. Kafam dinmiyor.
Şu an orada evlenmişim. Çok ya.
Neymiş?
Çok ya.
Şu an. Nereden biliyorsun sen bu bilgiyi?
Nasıl ya? Yarın.
O söylüyorsa yalandır. Fena da İzmir'de amına koyayım. Burada Şahnaz'ın yayını mı takip ediyorsun? Komik mi yarram? Bunlara desene bak bağırmasın.
Yardım. Tamam.
Açacağım dur. Oyun oynuyorum şu an.
Bu ne amına koyayım? Oha ya. Ne kadar hızlı oğlum bu ya. Nasıl koşuyor öyle amına peşimden orospu çocuğu.
üç dakikadır bunu kesmeye çalışıyorum ben.
Yemin et.
Sana demiyorum lan.
Yemin et diyor. Neyi ya? Desene neyi kesiyorum.
Bilmiyorum.
Oğlum karşı takıma bak ya.
Oğlum öleceğim lan. Aç, açmıyor pelerinini. Vallahi öldüm.
Yemin et.
On canında açmıyor mu pelerin?
Geliyorum, ölme amına.
Şeyim de yok.
Ya kafanı sikeyim senin ya.
Ada yok ki. <laughs> Git alın bari. Mal. Nasıl yaptım görmedim.
Dur şu midi açayım da bari ama midi alsın.
Kanka oyun G G ya. F F verek biz bu kadar iyiydik. Nasıl kötü işte kötü olduk ya. on dört dört ne oğlum? Vex. Keşke ben alsaydım Vex'e. Oynamayı biliyordum.
Tamam bak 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 bak. Hop güm. Bir daha bin.
Aferin sana. Eşek oyun.
Hop. Güm.
Adama vursaydın lan.
Ma ben bunu keserim ki.
Kanka o tecavüz eder.
Yarrağımı keserim. Bu ne amına?
Yani sana bundan bahsediyorum tecavüz eder derken.
Ah! Bu ne yapıyor burada ya? Şu Tahm Kench'e baksana kanka. Samet'e bak iki sekiz. Yarrağıymışız ama.
sekiz bir asistim var ya göt.
<laughs>
yetmiş farmım var. Tam keşke baksana öldüremeyeceğiz şimdi, iyi izle.
Oğlum zaten öldüremeyiz ki oğlum.
Bak bak. Bak burada şimdi. Ben biliyorum o hain planları var çakalın. Bak şimdi uçacak buraya, ben biliyorum onu.
W yok mu?
Var var.
Oğlum kesemezsiniz ki siz onu.
Yükseltmiş mi ki? Beni kesti ki orospu çocuğu. Bak şimdi bak. Ananı sikeyim ya. Ulti, ultiyle kaçıyordum hep bunu.
<laughs> Oğlum ö-
Oğlum bu ne yaptı? Ya?
<laughs> ölmüyor.
Kim çaktı?
Onu da kesiyordu amına.
Kim kastırdı? Hangi piç kastırdı onu ya? Görmüyor musun? iki dokuz gidiyorum. Kim kastırdı diyor. Ben kastırdım.
Ya senin amına koyayım ya.
Tank, Tank A F K mı kaldı diyor. Ananın ama orospu çocuğuna bak. Kanka vermiyor da teslim olmalılar ya. Bir T P'de kaybedek de o zaman.
Ananın amı kanka bu ne? Bu nereden çıktı ya?
Sen çok kötüsün ya harbiden.
Orospu çocuğu seni ya. Bu ne amına koyayım ya.
Oo bizim bütün herkesi öldürdüler bana bak.
Oğlum bu ne, hepsi uçuyor.
<laughs> Bunlar uçuyor kaçıyor dayı amına. Bak şimdi arkaya ulti atacağım, Vex'i öldüreceğim, iyi izle. Tıks. Tam kafadan.
Baba tipe bak, salak amına koyayım ya. Bunu kim aldı buraya oğlum? Oha.
Kanka bir grup açıldı amına koyayım. Aile ve şey dayanışma ve ne? Yardımlaşma ve dayanışma, sahil ve berrak olmamız. Bizim bütün günahları eklemişler.
yüz on iki kişilik. Sen ne diyorsun?
He. Günahların hepsini eklemişler. Ama grubun amacını anlamadık. Kanka ben daha ilk itemi bitiremedim ha. Yok lan ikinci. Tamam.
Ya of.
Ne oluyor oğlum, bütün sülalem İzmir'de inanmıyoruz amına. Biz niye oynuyoruz bu oyunu ya? bir ve beş tam keşle oynayak kazanırsak.
Oğlum sen maz gibi her el farklı yere oynuyorsun amına koyayım.
Tamam ben taşıyorum. Kanka tamam da bu iki eldir harbiden bilmediğim karakterleri aldım bak.
Sen siktir git bu elden sonra arkadaşlarına takıl, biz de Valo girek.
Girin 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 ben mi tutuyorum?
Hayır oğlum, arkadaşlarına otur işte.
Sana ne abi? Gelin hepiniz ölün hadi. <coughs> Jinx'e bak, uzaktan sinek ısırığı atıyor amına koyayım. Allah Allah gerçekten mi?
Orospu çocuğu da çok güçlü ya.
Bak bak tam keke bak şimdi nelere.
Şuna bak.
Ölmüyor zaten galiba. Jinx güçlü aslında. Yasuo da çok güçlü. Çevrilir mi lan bu oyun? Ben çok taş verdim ama.
Aynen.
Resmi. Ver. Ver Doğukan.
Ben verdim.
Amına koyayım yaklaşmadan ölüyorum ben zaten. Lan. Ya hadi kanka git sen de öldü. Bitsin hemen ya. Sıkıldım ha. Adam bir işe yaramıyor amına koyayım. Yarrak oyunu oynuyor. Jungle diff.
Siktir git ya.
Amına.
Oğlum Q'sunu bir de yiyen ahiretlik şey oluyor. Yavaşlatma oluyor.
Oğlum bunlar niye F F vermiyor ya? Ya bu ne kanka, adamların support'u bizi kesiyor, anasını sikim ben buranın ya.
Dur ben şimdi onu keseceğim. Haş haş. Vitamin. Adalet Günay kim amına? Bak şimdi bak. Gım. Bütün Günay ailesine hayırlı olsun inşallah. Amin.
Nerede sen bana?
Bunlar alkol mü getirmiş? Herkes sarhoş gibi.
Kesin şu Tahm Kench ya.
Nereye kesiyorsun ya? Siktir git çıkın artık. Bitirin şu maçı ya. Sıkıldım bundan amına.
Oğlum kanka bir Slavlara Slav tanıyor musun?
Boş bakma ya.
Lan tanıyor musun? Bir şey soruyorum.
Ha tanıyorum.
Bunun bir tane arkadaşı var A T K plakalı.
Ee, evet.
Onu tanıyor musun? Johnson.
Evet.
Nereden tanıyor?
Sana ne yarram?
Ne tanıyor ya bu?
Ne yapacaksın?
Soruyorum abi.
Sana ne oğlum? O- ondan ben hoşlanıyorum ama. Oğlum baksana farmlar beni öldürüyor amına koyayım.
Ya senin amına koyayım ben ya.
Kanka yok oyunun şeyi yok yani çevirecek bir kişi yok anladın mı? No haş haş hadi no vitamin. O da çık şimdi tecavüze uğradın çünkü tam genç geldi. Ben baronu alacağım siz gidin adamlar öyle.
Oha lan üç saniye dönüyorum Beyze ben. Baron mu aldık?
Yo.
Niye öyle? Bir daha deneyeyim. Yok şimdi olmadı. Oha sen on on mu aldın? Oyuna hiçbir katkın yok. Sadece bir asistim var amına. Aldığım kadar ölmüşsün.
Senin ne sikime faydan var?
Kanka rahat olsana amına koyayım. Sen bizi bilmiyorsun.
Siktir git ya.
Of. Yarrak gibi yere ulti attık ya. Bak şimdi bak ne faydan var göreceksin şimdi. İyi izle. Tıks. Bu bir. Bu da iki. Çalmasam benim de o killer. Kanka şimdi tam genç yok ama bu Vex gelecek. Ben anca onu tutabilirim. O kadar.
Beyz atsana.
Ben at. Geldi bak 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 gel gel gel.
Ya Beyzat salak oyun bitecek.
Abi ikimiz keseriz ha onu.
Yarram keseriz. Bu ne amına koyayım?
Kuleler de vuruyor gene işlemiyor.
Gel gel amına koyayım şunlara vur.
Ben güçlendim ha. Ben aslında Kaysa'yı falan tutabilirim ha. Hatta keserim bile. Onlara hasarım var. İyi var hem de. Helal lan. Oğlum böyle tek tek alsak var ya çeviririz ha. Ne diyorsun dostum?
Gel gel baron alalım.
Bak gel Vex'i alayım mı ben?
Baron al baron.
Ben Vex'i öldür. Bak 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 Vex'e bak. Bana dönecek şimdi ha.
O seni kes siker parçalar öldürür seni amına.
seksen farmı var amına. Hop. Tıks. Abiniz kaçar. Kanka bak. Nokta burada tecavüze uğramam. Al öldü. Tamam şimdi. Şimdi tam zamanı.
Sizin oynayacağınız oyunu sikeyim ya.
Ölmenin tam.
Oyun bitti mal. Base'de oyun bitti zaten ama. Oğlum sen sen neredesin?
Yes bir tam. Ben var. Buradayım.
<laughs> Hasara bak.
Hasara bak derken adamı öldürdüm de.
<laughs>
Ya gitmedim ya.
Vala gireceğiz biz şimdi.
<laughs>
Ne olsun oğlum?
Vala gireceğiz. Hasoyla.
Ya sikeceğim ben sıkıldım ya sen.
Yat uyu amına koyayım.
Ya ne uyuması amına koyayım ya.
Eder insan.
E small ver ya.
Verdim verdim.
No haş haş no vitamin. Kolay yazın mı?
Yazsana.
Kolay. No haş haş no vitamin. Hadi görüşürüz.
Oraya. Mal. Sen oyun oynayacak mısın? Geri zekalı.
Oğlum sen mal mısın?
Niye?
Hani şey giriyorduk?
Mal sen de çıkacaksın sandım.
Yok.
Bekle, Hasan da gelecek galiba. Ha, dualar eder insan mutlu bir ömür için. Samo Valo indirsen ne kadar iniyor? Baksana be.
Kanka bilmiyorum ki.
Bir baksana.
Ama kanka valla hiç bilmiyorum amına koyayım ya.
Kanka C S gibi. Çok güzel eğleniriz oğlum.
Onların skill'leri skill'lerini çözmek çok zor amına.
Çok zevkli amına koyayım. Lan yok kolay. Mal ona göre hero alırsın. Bir dene bakayım ne kadar sürecek indirmesi.
Nereden deneyeceğim ki?
Kanka şey internete Valorant indir yaz.
Oğlum Valorant LoL'de değil mi zaten? Riot Games'te değil mi?
Kanka Riot Games'e gir bilgisayardan.
Salağa bak.
Valorant'ı indir oradan, arkada insin, biz LoL oynayak işte.
Dur. Aso geliyor mu?
Ya yazdım ba- geleceğim şimdi. Şey Halil abimle konuşuyorum diyor.
Tamam tuvalete gidip geliyorum, WhatsApp'tan yaz bana.
Tamam. Hatalar eder insan mutlu bir ömür için. Sen varsan her yer huzur, huzurla yanar içim.
Sur le bord, Noël, la déviation de Belkacem Dali Amar et l'inspiration géniale! Quelle inspiration de Belkacem Dali Amar au départ, à la finition! C'est magnifique! Q R M ouvre le score!
Grâce à ce lob.
İnsan neden geçmiş yaralarının üstünü kapatmak varken bunları inatla kanatmak istiyor?
Niye hala it gibi geçmişimizden korkuyoruz ya biz?
Yazarın derdi belli ki aynı. Aile ve üzerimizde yarattığı tahribat.
Bana mı güvenmiyorsun sen?
Bize güvenmiyorum, bize. Her şey sadece seninle ilgili değil. Ben de varım ya bu ilişkide hani.
Ya acıdan
Yüz binlerce takipçisi olan fenomen Mehmet Özdemirkol, dehşet anlarının görüntüsünü öfke dolu mesajlarla paylaştı.